Nefes darlığına yol açan bir ikinci konu ise konka hipertrofisi dediğimiz problem. Bu konka dediğimiz organ parçaları ise burun deliklerimizin hemen dış yan taraflarında bulunan, hemen koridorun başlangıcında bunlar yerleşmişlerdir. Böyle arabalardaki hava yastıklarına benzer, yumuşak ve çok kanlanması olan yastıksı yumuşak organlardır. Bunların fonksiyonu nefes aldığımız durumda içeri doğru akan havanın hem ısıtılması hem de nemlendirilmesi görevini görür bu konkalar. Zaten bu sebeple çok kanlı organlardır. Hava oradan geçerken o konkalara sürtünür ve hem nem kazanır hem de ısınır. Bu sayede bizim ciğerlerimize hava daha uygun şartlarda ulaşır.